Yani Fenerbahçe'nin o üçlüsü içinde bu eşleştirme makul karşılanabilir. Olabilir yani.
Burada da Selçuk'un çok ciddi ve hem asiste hem de pasta isabetli pasta üstünlüğü var. Bunu da görüyoruz. Dirk Kuyt Bruma geliyor. Burada sanıyorum Dirk Kuyt'ın Bruma'ya oranla son derece daha fazla bir savunma anlayışı var herhalde.
Kesin yani süre olarak daha fazla olmasına rağmen istatistik şeylerde mutlak bir üstünlüğü var.
Evet.
Asiste, golde, pasta
Evet, her şey. Evet.
Hocam böyle vurup vurup gider mi Bruma? Yani gitmesi bekleniyor Galatasaraylılar tarafından şu anda. Yani Hamza Hoca da oyun kurgusunda bu var.
İzin verirsen neye gitmez?
gidebilir.
Bazen izin alırsın.
Yani oynarsa gidebilen bir futbolcu.
Bazen sen alırsın onu. Gitmesi beklenilen bir futbolcu.
Ayrıca gidebilen de yani beklenen, gayet tabii beklenen de olduğu zaman da gidebilen bir futbolcu.
Evet.
Geçelim.
Çok ters ve tehlikeli bir futbolcu.
Evet. Kesin. Bunu da oranlamak çok doğru değil çünkü Yasin yeni yeni oynamaya başladı sanıyorum. Ama Sow'un da geçen seneki gücünden uzak olduğunu söylemeliyiz herhalde.
Kesin. Yani özellikle ikinci yarıda ya Fenerbahçe devreyi lider bitirmedi mi?
Evet. Değil mi?
Devreyi lider
Devreyi lider bitirdi Fenerbahçe.
Fenerbahçe evet.
Evet.
Yani ondan sonra 16. hafta, şimdi 23. haftaya geliyoruz.
Evet.
Yani 6 haftada Fenerbahçe en büyük kayıpları yaşadı.
Hocam 3 haftada ikisi kendi sahanda 7 puan kaybetti.
Trabzon Akhisar.
İkisi de kendi sahanda. Baktığında ve ben hocama hep katılıyorum. Beraberlik şampiyonluğa oynayan takım için mağlubiyet gibi bir şey.
Tabii 3 puan ister.
Birinde 3 puan kaybediyorsun, birinde 2 puan.
Hocam Yasin'in 11 başlama şansı
Bence düşük.
çok düşük gibi geliyor bana da.
Yasin iyi oynuyor. Şimdi
Çok kullandı Hamza Hoca son haftalar ama
kullandı ve kullandı, köşeye bırakmadı.
Ender şu analizleri
Kullandı, devam edecek. Şimdi yarın bu kullanmayı baştan mı yapar, sonradan mı yapar? Şimdi Yasin gibi futbolcular da başlasa da sonradan devam etse de hiçbir
tamam ondan.
kırılma olmaz.
olumsuzluk yaratmaz yani sonradan devam etmesi.